Şimdi ara yapılan ağaçların arasından geçiyorum. Gördüğünüz gibi boşalmış tamamen ağaçlarımız. Tamamen boşalmış. Bazı etekler bazı yerlerde açık, ister istemez oluyor bazen. Bazıları kapalı. Buranın etekleri mesela bayağı güzel. Biz yani bu ağacın formatına göre yani ağacı kuru dallarını alıyoruz. Birbirine değen üstte olan dalları alıyoruz. Böyle bir manzara ortaya çıkıyor. Şimdi burada iki tane kök var. Neden burada iki tane kök var? Şu eski ağaç, oradaki yeni ağaç. Onun kökünden bir filiz çıkarmışız. Artık ana dalı geçmiş, ana gövdeye geçmiş, büyümüş. Yani bir kurt mücadelesi verdik. İleride olur mu olmaz mı? Bir bakıyorsun ki büyümüş, genişlemiş, kocaman bir ağaç olmuş. Zamanla bunu keseceğiz diye geleceğe oynamışız. Buranın dallarını almışız ama şu anda iki ağaçtan da biz verim alıyoruz Allah'a çok şükür. 4 kasalık, 5 kasalık bir ağaç bu. Tek gövdeye düşürmüş bir ağacımız. Yine eski bir ağaç. Zamanla biz onu artık keseceğiz. Güzel bir ağaç. Yüksekliği, eni, boyu güzel bir ağaç. Burada da iki tane gövde var. Ne yapacağız? Şu yatan gövdeyi ne zaman alacağız? Biraz daha yatsın, açısı bozulsun. Meyve alıyoruz buradan. Şuradaki ağacı da güzel bir tek gövde ağaç olarak düşünün. Ama ne yapıyoruz biz? Buralardan meyve alıyoruz. Niye boşuna düşüreceğiz tek gövdeye biz? Meyve aldığımız bir ağacı niye bozacağız? Zamanla biz kendimiz bozacağız. Ama bu bahçeye gelen, yeni gelen bir budamacı aracı, ya niye böyle olmuş, bunu kesmemiz lazım. Niye kesmen lazım oğlum? Bak zaten biz yavaş yavaş kesmişiz, kesmişiz, kesmişiz. Bu ağaçtaki, şu ağaçtaki dalların bu tarafa gelmesini sağlamışız. Ne yapacağız? Birkaç sene sonra bunu keseceğiz kökünden. Ağaçlarımızın görüntüsü bu. Budama şeklimiz bu. Yani kamerada belki çok yüksek gelebilir size ama bizim 3 metrelik merdivenlere çıktığımız zaman toplaması çok kolay oluyor. Hiçbir sıkıntı yok. Ama bundan daha büyük de yapmıyoruz. Fakat buna da büyük deyip küçültenler var. O da yanlış arkadaşlar. O da yanlış. Bizim toprağımıza göre, havamıza göre Hatay Reyhanlı'da biz bu ağaçlarımızdan verim alıyoruz.
Niye küçülteceğiz bunları arkadaşlar? Gerekmez. Edremit'e benzeyen bir ağacımız. Yine etekleri yüksek gözüküyor. Ama güzel bir ağaç, geniş bir ağaç. Burada da aynı şekilde güzel etek yapmış büyük ağacımız. Ortasında belki 10 tane gövde var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane gövde var. E ne oluyor? Zeytin vermiyor mu? Veriyor. Bin bereket versin. İşte böyle arkadaşlar. Aslında bunları budanırken de göstermek lazım. Onu da ayrı bir çalışma yaparız inşallah. Fotoğraf çektiğim zaman çok farklı gözüküyor. Yani dalların arkasını göremiyorsunuz. Budama şekli belli değil. Böyle bakınca sık gibi gözüküyor. Böyle geldiği zaman karşısına ne güzel açılmış etekler. Daha bundan daha çok açmak doğru olmaz. Biz kendimiz açmıyoruz. Ağaç kendi istiyor bunu. Böyle bu şekilde kuru dalları, üst üste binen dalları aldığımız zaman böyle bir ağaç ortaya çıkıyor. Sevgili zeytinci arkadaşlarım, durum bu. Bilmiyorum faydası oldu mu bu videoların? İnşallah olmuştur.